Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin meded ya Resulallah, meded ya sadat ashab Resulallah, meded ya meşayihna. Destur ve ala şabla fazla hasan şah Muhammeden Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ete'muruna nâsi bil birri ve tensevne enfusekum. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle buyuruyor, başkalarına iyiliği emredersiniz, kendinizi unutursunuz. Onun için bir nasihat, bir şey verileceği vakit insan ilk başta kendi nefsine, kendine nasihat versin, onu nasihatı tutsun, sonra insanlara bu şeyi emretsin, söylesin. Öteki türlü makbul insan sayılmaz Allah Azze ve Celle katında. Çünkü iyiliği emrediyorsun, güzelliği emrediyorsun ama sende hiçbir şey yok. Sende o dediğinin tersi var. Hiçbir kelimesini tutmuyorsun. Bu ahir zaman alimlerinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu söylemiş, çok olur. Çok konuşmaları çoktur. Şeyleri, konu, lafazanlıklar çoktur. Her şey var ama yok, amel yok, iyilik yok, hiçbir şey yok. Onun yaptıkları kendine, aleyhine delil olur. Sen bunları söyledin, yapmadın, sen tersini yaptın. Ceza olarak daha normal insandan daha fazla ceza mustahak olur. Şimdiki alimler, çoğu alimler hem onu yani iyiliği bırak emretmelerini doğrudan iyiliği başka türlü anlatıyorlar ki olmayan şeyi dinden olmuş gibi, ya bu böyle olması lazım gibi söylerler. Onların söyledikleri aleyhine olur. Onların tevbe etmezlerse onun cezasını çekerler. Dünyada da çekerler. Dünya için ahireti bırakan insan ne dünyada hayreder, ne ahirette hayreder.
Kendisini akıllı zannedip bir şey menfaat bulacağım diye şey yapan insan veya alim o e, akıllı değil. Çünkü Allah Azze ve Celle bir imkan vermiş kendisine. O imkanı kötüye kullanınca e, işler iyi gitmez, ters gider. E, senin e, yaptıklarını mahveder, seni de mahveder. Onun için bir şey emrettiğimiz vakit inşallah ilk başta nefsimize emretmemiz lazım. O nasihatı kendimize yapmamız lazım. Ondan sonra başkalarına, başkalarına yapıp da sen yapmamak büyük bir hatadır. Telafisi olur. E, tövbe edersen onun yaptıklarını e, Allah'a Allah'tan af dilersen olur. Yok, ısrar edersen o vakit büyük, daha büyük hata etmiş olursun. Allah muhafaza etsin şer, nefsimizin şerlerinden. Allah doğru yoldan ayırmasın hepimizi. Ve minallah tevfik. El Fatiha.